Yakaladım sanıyorum yeşil tenli bir ışığı. Yalnızlık buhar olup sızıyor aramıza. Tersine çevirip şarkıları yeniden yazmak istiyorum. Kapı hışımla çarpıyor o an. Dört yol ağzı sarhoşluğuyla atıldığım sabahları uzanıp dudaklarından öpüyor, akşam bir bir topluyorum virgüllerle aralanmış acıları. Nasılsın bakışlı kervansaray aşkları, kapanıyor derinlemesine kanayan sıcak bir yarada. Sen de sus artık diyorum, ezgileri içine akan ırmak. Sus. Taşkışla eskidi. Nataşa yakılan kitaplarda kaldı. Bu Marselis bakışlı çocuk da o değil artık. Başını dallara çarpa çarpa kaçıyor bir Yusufçuk. Gülün yaprağı kapanıyor yavaştan. Bir tufandan arta kalmış kayıklar gibi bakıyoruz birbirimize. Örselenmiş yıllar akıyor aramızdan.